Evet arkadaşlar, PUBG'de 60 FPS'e sabitleme sorununun çözümünü göstereceğim bugün sizlere. Çoğu sitede bu sorunun nasıl çözüleceği tam anlamıyla yazılmamış. Yani FreeSync olarak açıklanıyor ama eğer başka bir özellik sizde kapalı durumdaysa yine 60 FPS sabit olarak sizin karşınıza çıkabilir. <clears throat> Öncelikle ayarlara giriyoruz. V-Sync, FreeSync kapalı olduğunu kontrol ediyoruz. Bura açıksa eğer dediklerimi yapsanız bile 60 FPS'ten çıkamayabilirsiniz. Şuradan bir atlayayım bir saniye. Evet, buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan oyun içi FPS limitini özele çekiyoruz ve 300'e getiriyoruz. Daha sonra uygula ve tekrardan V-Sync kapalı olduğunu kontrol edip oyunumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi FPS birden arttı. İstediğiniz gibi bilgisayarınız kaldırdığı kadar FPS alabilirsiniz oyundan. Ama unutmayın, Nvidia ayarlarından da V-Sync veya FreeSync bunları kapatmanız gerekiyor. G-Sync diye de geçebilir. Dediğim gibi ayarlar, grafik, grafikten oyun içi FPS limiti özel ve 300'e çekiyoruz. Çoğu bilgisayarda sınırsız yapsanız dahi 60'tan yukarıya çıkmıyor. Siz garanti olsun diye özel alıp 300'e getirin. Daha sonra uygula ve o sorununuz çözülmüş olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok kişilere yayılması için yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.